Yeah. Come on. Halay. Düğünüme hoş geldiniz. Yeah. Berdi, berdi, berdi. Berdi hala berdi. Berdi, berdi, berdi. Ha, lele. Berdi, berdi, berdi. Berdi, berdi, berdi. Hala berdi. Yeah, remake. Şamame, şamame, şamame buke, atamame, tamame, tamame buke, şamame, şamame, şamame buke, adamame, tamame, tamame buke, we, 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 şamo, we, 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 alaya atamamo, hele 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 bostane, bostane, bostan ve kalifate bostane, hele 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 bostane, bostane. <laughs> Kız ben bunu nereden bileyim? Neyse. Yar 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 yar, vurma beni ölümden. Sor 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 sor, vazgeç kalkmam senden. Yar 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 yar, ne yar ya kardeşim, bıktın mı ne yaptın? Neyse, söylemeye devam. Bengol çavti, vecdumane, megri megri, hala megri. Bıktım, bıktım ya. Telefonum çalıyor. Kim alıyor, kimse almıyor. Neyse boş ver, düğündeyim ya söyleyeyim. Yeah, come on. To next song, come on. The next song. Hello Bostano, Bostano. Hello Bello, Bello, Bello. Hello Bostano, Bostano. Yeah. Ha. Everybody, halaya welcome, welcome, halaya. Everybody welcome, welcome, welcome to halaya. Ya çok bıktım ya söylemeye. Affedersin Şabanoğlu Şaban. <laughs> Bu ne lo? Ne oluyor bilo? <laughs> Neyse. Ben bir garip Keloğlan'ım. Keloğlan nereden çıktı ya? Hayret bir şeysin kardeşim. Söylemeye devam. Devam. Partiye devam. Devam. Müziğe mi devam? Remixler, şakalar, her şey www.sıfrat.com. Yeah. Here we come. Neyse hadi bakın. Sakın bakın. Bengul Şavdi. Vecnumane. Vele vele vele. Sesim gitti ya. Yapamadım artık. Neyse. Söylemiyorum. Bıktım ya. Neyse. Herkese selam. Dostlarıma.